Hı, tamam fındık. Hı? Sen çok mu acıktın? Fındık çok mu acıktın sen? Tamam bekle. Bekle, az kaldı. İşlerim bitsin. Fındığım bekle. Az kaldı. Dokunma ona, dokunma. Gel, gel buraya. Gel. <laughs> Ya fındık. Deli ya. Dur, dur fındık dur. Tamam. Hı, gel. Ne fındık? Sen çok mu acıktın? Tamam, buraları düzelteyim. Az kaldı fındığım benim. Ne? Aço. <laughs> Hı? Senin gibi cilveli. Hı fındığım? Sen çok mu acıktın? Tamam, buraları düzelteyim. Az kaldı fındığım benim. Ne? Aço. <laughs> Hı? Senin gibi cilveli. Mama istiyor. Ha? Sen çok mu acıktın? Çok mu acıktın sen? Sakinleştik biraz. Biraz sakinleştik sanki. Altından az kaldı, bekle. Bekle, buralar bitsin. Aha. Buralar bitsin. Açı. <laughs> Deli fındık. Kız sen delisin. Ne? Sen çok mu acıktın? Oğlum ben seni yerim yerim. <laughs> Hı? Sen çok mu acıktın ha? Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle işte. Fındıkla böyle uğraşıyorum ben akşama kadar. Dur, buralar bitsin. Bak buraları düzenliyorum ben şimdi. Tamam fındığım benim. Hı? Telefonumu kırıyordun sen. Haberin var mı senin? Anladın değil mi? Bak oradaki telefonu kırıyordun neredeyse. Şuradan aşağı düşürdü arkadaşlar. Şu bardan aşağı düşürdü iki sefer. Neyse ki telefona bir şey olmadı da şey, şey kırıldı o alet. O taktığım alet kırıldı. Olsun artık ne yapalım, yenisini alırız. Tamam, bitti. Bitti fındığım, bitti.
Benim güzel fındığım yemek yiyecekmiş. Ama sabretmiyor. Çekim yaptığım aparat var ya. Masaya da o gitti. Ne yapalım artık? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kırdı. Bak kırdı. Gördün mü? Bak fındık ne yaptın? Hı? Gördün mü? Şeye bağladım. Bak telefonun önüne geçiyor. Telefonun önüne geçme geçme. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kırdı işte. Ben buraya şey bağladım böyle hani geçici olarak ama olmadı. Bu artık direkt çöpe. Ya bunun gibi bir alet bulacağım. Şu ya şu başlığı bulacağım bir yerden. Şuradaki başlığı. Dur fındık dur tamam. Tamam yemek yiyeceğiz dur. Kızdırayım mı biraz şunu? <laughs> Şu fındığı biraz kızdırayım mı? Bak kızınca ne hale geliyor. Fındık. Bak bak. Sen bunu niye kırdın he? Sen bunu niye kırdın niye? <laughs> Oğlum ben seni yerim. Uy, ben seni yerim yerim yerim. Hı? Bak bunu kırdım bunu. Gördün mü? Hı? Sen bunu niye kırdın? Bak hep kameranın önüne geçiyor. Sen bunu niye kırdın? Hı? Bu benim işime çok yarıyor ama. Bak bu benim işime çok yarıyor. Tamam mı? Fındığım fındığım. Sen çok mu acıktın fındığım? Tamam hemen geliyor. Hı? Sen çok mu acıktın? Tamam geliyor fındık dur. Benim güzel fındığım. Benim güzel fındığım acıkmış. Bekle. Bekle fındık. Nazik gel buraya. Benim güzel fındığım çok mu acıkmış? Şimdi bakalım bunun, bakalım bunu nasıl tamir edebilecek miyim? Ya aslında ben bunu yapamam ya. Kalsın. Ya görmüş olduğunuz gibi fındığımın yaptığı şey bu kuat. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim tripod pert. Şöyle diğer parçasını da göstereyim böyle. Şöyle. Ben bunu bağladım. Ben bunu hani ben bunu böyle bağladım çekim yapmak için. Ama olmadı. Bunu artık bakalım. Bunun gibi başlık bulunur herhalde ya. İlla ki bulunur. Olmasa da artık yenisini alırız. Ne yapalım? Nazike'min canı sağ olsun. Beni orada uğraşırken gördü ya. Kıskandı.
Hı. İnşallah görmemişlerdir şeyi, markayı. Sorun olmasın hani. Böyle kum burada. Burada kedicik resmi var böyle. Üzerinde kedicik resmi var. Arkadaşlar ben markayı kapatmaya çalışıyorum. Şöyle. Bilmiyorum sorun olur mu bilmem ama olsun ya da çıkmasın. Şöyle kum. Arkadaşlar bu kargom e, kaç gün oldu? Bir hafta önce geldi. Ama çekimini daha yeni yapıyorum. Hmm, fındık nasıl seviyor görüyor musunuz? Fındık sen bunları çok mu seviyorsun? He? Sen bunları çok mu seviyorsun? Hmm. Bakın ne kadar akıllı görüyor musunuz? Hı. Bak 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 çok seviyor ya. <laughs> Anlıyor, gerçekten anlıyor. Tamam bak şimdi birini açıyorum. Şöyle benim şu bıçağımla. Dur fındığım dur. Bak senin için bunların hepsi senin için, tamam. Dur fındığım dur. Dur dur dur. Şöyle ters çevireceğim ben bunu. Lütfen. Hmm. Böyle arkadaşlar böyle her kutuda bundan dört kutu geldi. Böyle bak kutuya hemen yattı. Hemen de kutunun içine girdi fındığım benim. Hemen de kutunun içine girdi ha. Hemen de kutuya girdi ha. Bunu acaba böyle paketleyip şey yapsam bunu geri versem onlara. Biz bu kargoyu beğenmedik. Sonra onlar da açarlar böyle. Şöyle karşılarına fındık çıkar. Böyle tatlış. Ay. <laughs> Ne oldu? <laughs> Kızdırayım mı şunu? <laughs> Seni kızdırayım mı biraz? Hı? Seni, seni kargo, seni kargoyla yollayayım mı ben seni? Ben seni kargoyla yollayayım mı bir yerlere? Hem ben kurtulmuş olurum senden. Seni kargoyla bir yerlere göndereyim mi ben seni? Hem ben senden kurtulmuş olurum. Tamam. Tamam mı fındık? Hesabına gelmiyor.
Hesabına gelmiyor ha bak. Başka yere bakıyor. Ya ben sana kıyar mıyım he? Ben sana kıyar mıyım? Ben sana kıyar mıyım? Kuzu. Kuzu. Ben seni hiçbir yere gönderir miyim? Benim fındığım. Benim güzel fındığım. Gördün mü? Şimdi anladık şeyin kıymetini. Tripodun kıymetini şimdi anladım arkadaşlar. Yani çok şey ya, çok zor, böyle karanlık çıkıyor bazı yerler. Ayarlayamıyorum. Hı? Anam fındık düştü. Hı. Neyse bunu kaldırıyoruz madem. Ha, demek ki şeymiş, şu kartonmuş ya yapan. Karanlık gösteren. Bunu sabitleyeyim şöyle buraya. Bakayım sabitledim mi? Gördünüz mü? Heh, uyandı. Bugün uyandı işte. Uyandın mı? Uyandın mı fındığım benim? Maması mı gelmiş? Böyle arkadaşlar bunlar, bunlardan böyle dört tane geldi benim fındığa. Şöyle dört kutu. Her kutuda iki tane var. Şöyle bunun gibi iki tane var. O kadar çok yemek yiyor ki bu fındık. Neredeyse beni yiyecek ha. Benim fındığın kuru mamasını da böyle buraya boşaltıyorum. Bu da onun tabağı. Özel tabağı. Bunu yemedi. Yemedi. Yani bunu yemediği için de ben e, bunları hani yemediklerini biriktiriyorum. Çünkü dokunmadı gerçekten, bak şey temiz de dokunmadı. Bunları kutuya koyuyorum böyle biriktiriyorum. Dokunmadı. Bunları kutuya koyuyorum böyle biriktiriyorum. O benim barınaktaki kedilere, oradaki yavru kedilere. Oradaki yavru kediler bunu çok seviyorlar. Bu mamayı. Bazen de alıyorum ha, onlara özel de alıyorum. Şöyle kutularda oluyor ya, şöyle küçük kutuda. Ondan da bir koli getiriyorum mesela şeyden. Kargoyu isterken. Ondan da bir koli alıyorum. Ama bu sefer almadım. Çünkü salam alıyorum. Salam alıyorum, ciğer alıyorum, tavuk. Tavuk veriyorum. Böyle arkadaşlar benim kediler aç kalmaz yani. Ben olduğum müddetçe Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle ben burada olduğum müddetçe, Rabbim sağlık sıhhat verdiği müddetçe inşallah benim kedicikler aç kalmayacak.
Çünkü gerçekten onlar da bir can. Biz en azından hani kendi başımızın çaresine bakabiliyoruz. Hani bir yerlerden ya bir ekmek alırsın, ya bir ekmek bulursun, yanında kuru soğan kırarsın, onu onunla karnını doyurursun. Ama bu kuzucuklar e, onu nasıl yapsın? Bunu gerçekten böyle kapılarınızın önüne e, bir tas su koyun, bir kap, bir kap yemek koyun. En azından e, ekmeği böyle kurumuş ekmeği ıslatıp koyun. İnan ki onu bile yiyecekler. İnanın onu bile yiyecekler. Aleti kırdı. Biraz çekimlerim zor, biraz çekimlerim zor olacak ama idare edin artık, ne yapalım. Şurayı da bir sabunlayayım ben. Benim fındık her buraya çıkışında, buraya çıktığı an ben burayı mutlaka sabunlamam lazım. Böyle çamaşır suyuyla, hipoyla güzel bir köpürtürüm. Fındık bana geldiği günden beri bu barı kullanamadım. Anlayacağınız, e, yani anlayacağınız sekiz senedir ben burayı kullanmadım. Böyle kullanmak istediğimde de hani mecburen şey olur, mesela turşu yaparım yazın. Çok turşu yaparım ben. Malzeme de çok olunca e, tezgahı şey yapmak istemiyorum, işgal etmek istemiyorum. Buraya diziyorum. Ama böyle gördüğünüz gibi biraz gördüğünüz gibi şöyle bol köpürtürüm. Ha fındık şey mi? Ha fındık çok mu pasaklı? Değil. Pasaklı olduğundan değil arkadaşlar. Benim biraz şeyim var böyle. Ben biraz bu konularda çok hassasım. Gerçekten. Bu konularda anlayacağınız biraz deliyim. Hiçbirini yapamıyorum arkadaşlar. Ben bir şey var. Orada tezgahım var. Tezgahım da çok geniş. Yani buradaki bar neredeyse beş buçuk metre. Şuradaki bar böyle ne, neredeyse beş buçuk metre. Şu karşıdaki de aynı. O da beş buçuk metre. Yerim var. Yerim olduğu için de pek de sorun etmiyorum. Hani fındık burayı niye işgal ediyor diye. Ne yapayım artık, aldım fındığı. Atamam da ben onu. Hayatta atamam. Aldım fındığı. Bırakamam da ben onu. Kesinlikle. sekiz sene oldu neredeyse.
Böyle. Evet. Benim fındık neredeyse sekiz yaşını bitirdi. dokuza girecek. dokuz yaşına girecek. Ve arkadaşlar gözlerini ben daha açtı fındık, biliyor musunuz? Daha şey daha bebişti böyle. Yeni doğmuş beş kardeşiyle. Bunun da hikayesi çok uzun ya. Bunu burada anlatsam, onu burada anlatsam sığmaz, videoya sığmaz. Çok uzun olur video. Onu başka zaman anlatırım. Onu Allah başka zaman anlatırım arkadaşlar. Gerçekten çok şey acı bir hikayesi var benim fındığın. Beş kardeşiyle onun, benim fındığın beş kardeşiyle onu nasıl bulduk? Henüz gözleri açılmamıştı bunların. Bildiğiniz şey böyle. El kadar bir şey. Atmışlar vicdansızlar. Hem de öyle bir yere atmışlar ki. Neyse sonra anlatırım ben size. Ve diğer dört kardeşinin sonu ne oldu? O da ayrı. O da ayrı bir dram, ayrı bir acı. Gerçekten. Benim için öyle, bilmiyorum. Benim için öyle. Olsun. Hayvan da olsa, hayvan da olsa böyle bir şeye maruz kalmamalı. Ne olursa olsun. Yeter ki can ne, ol, ne olursa olsun. Can taşıyor ya. Can taşıdıktan sonra, çünkü o can, o can arkadaşlar, o can zarar gördüğünde acıyacak. Nasıl çıkıyorsa bilmiyorum. Normalde ben şeyi, benim tripodu şuraya karşıya koyardım böyle. Oradan böyle daha geniş bir açı. Böyle daha geniş bir görüntü elde ediyordum. Ama işte nazikem şeyi kırınca mecburen şeye kaldım, bu küçük alet. Olsun, bu da iyi ya. Hiç yoktan iyidir en azından. Şöyle gördün mü Nazım? Şöyle gördün mü Nazım? Valla ben bir şey göremiyorum siz. Valla ben bir şey göremiyorum. Siz görebilecek misiniz? Neyse sonra gösteririm ya, böyle aydınlık bir yerde gösteririm ben bunu. Aynısı işte Naz, heh, gördün mü? Bak Cihan, mavi boncuklu. İnşallah beğenmişsindir. Evet, şimdilik bunu kapatalım artık. Bugünlük bu kadar. Ve bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın. Görüşürüz. Görüşürüz.